Konya Karapınar'da, Karapınar'a asla uymayacak bir yerdeyiz. Çölün içerisinde bir vaha gibi. Karapınar adı üzerinde uçsuz bucaksız koca bir ova. Ha çorak değil, tarım yapılıyor ama pek öyle etrafta ağaçtır, yeşilliktir. Öyle şeyler göremezsiniz. Fakat burada ne hikmetse sihirli bir el mi değmiş, ne olmuş? Aynen kelimenin ortası, yani ne dedik, nasıl deniyordu buna? Çölün ortasındaki bir vaha gibi. Nasıl yani? Merhaba, nasılsınız?
Siz nasılsınız efendim?
Sağ olun. Burası özel bir arazi mi?
Evet efendim.
Böyle destursuz izin almadan girdik orada. Zaten bir mani yok orada.
Estağfurullah. Yok efendim. Herkes girebilir.
Öyle mi?
Evet, herkese açık.
Hiçbir engel olmayınca bir bekçidir vesairedir direkt geldik.
Evet. Herkese açık.
İsminiz?
Osman Büyük Sırıtoğlu.
Osman Bey, burası nedir burası? Yoldan geçerken dikkatimizi çekti çünkü. Burası görüyorsunuz çorak bir arazi, uçsuz bucaksız tarla, ağaç bile yok. Ya kimse ekmemiş ya da aklına mı gelmemiş, nedir?
Efendim
Burası nasıl böyle vaha?
burası bizim iş yerimiz. Fakat burada kum ocağı ilerisinde bizim kum ocağımız var.
Nasıl iş yeri? Canım dalga geçme, kum ocağı böyle kum ocağı olur mu? Kum ocakları bir yere gelir, orayı mahveder, delik deşik yaparlar. Bakmaya dayanamayacağınız iğrenç bir manzara olur.
Doğru efendim, doğru.
Oradan böyle kötü hissedip gider. Böyle kum ocağı mı olur?
İyi, çok güzel bir yere değindiniz. Esasında bütün arkadaşlarımızı bu şekilde yapmamız lazım. Bu meslektaşlarımız, bıraktığımız tabiatı tekrar yerine bırakmamız lazım. Biz de o vesileyle çıktık. Hem yöremize, gördüğünüz gibi ağaçlar olmadığı için yöremize yardımcı olalım. Yöremiz bizim erozyon yöresi. Erozyonu da önlemek için ağaç olması lazım. Birinci. Biz de bunları bu yöremize örnek olsun diye bu yörede başladık.
Siz bir yerden teşvik aldınız mı? Bir kredi var mı? Bir destek?
Hayır efendim, hayır efendim, hayır.
Bunlar tamamen kendi imkanlarınızla mı?
Evet efendim, kendi imkanlarımız.
Bir de hayvan sesleri var.
Ha, hobi olarak da tabii bu ağaçların, bu yeşilliğin içinde de birkaç hayvan çeşidi koyduk efendim.
Biraz da şanslıyız. Buradan da pek ayrılasımız yok Osman Bey. Buradan çıkar çıkmaz yanıyor ortalık, biliyor musunuz?
Hayır, hayır efendim. Evet efendim, tabii.
Henüz daha Haziran ayında ama yanıyor burası. Herhalde Temmuz'da, Ağustos'ta burası kavruluyor.
Daha fazla sıcak olur efendim.
Burada buradan başka nefes alabilecek bir yer var mı?
Yok efendim.
Ne kadar zamanınızı aldı? Kaç yılın ürünü bu?
Bu 5 yıla yakın efendim.
Yani bir çöl 5 yılda böyle güzel bir yer olabiliyor mu?
Olabiliyor efendim. Olabiliyor efendim. Severek yaparsanız, severek yapmayacak insanoğlunun hiçbir şeyi başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Şoray Bey. Tek severek istersin.
Ben dayanamıyorum ya.
<laughs>
Kusura bakmayın. Siz buraya harcadığınız parayla herhalde merkezi bir yerde, rentable bir yerde birkaç daire, birkaç değil bayağı bir daire alırdınız.
Paralel gidiyor. Tabii alırdık efendim. Ama bu kadar mutlu olamazdı. O zaman söylediklerim boşuna.
Bir de 20 sene sonra o dairelerin boyası dökülmüş olacak ama 20 sene sonra inşallah torunlar burada çocuk büyütecekler.
Tabii herkese, torunlar değil efendim. Çevredeki bütün toplumlar, bizler gideceğiz ama bu ağaçlar kalıcı.
Bu ağaçların altına gelen, bunun şu kuşların sesini duyuyor. Bunların hepsi bize teşekkürünü bildiriyor. İnşallah insanlar da bize öyle bildirirler.
İnşallah Osman abiler çoğalır.
İnşallah efendim.
İnşallah.
İnşallah bekliyoruz efendim.
Bir çay içelim mi Osman abi?
İçelim. Buyurun efendim.
Vallahi biraz da muhabbet edelim.
Tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.